İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın talimatıyla aralarında Düzce'nin de bulunduğu 15 ilde polis ve jandarma ekipleri yasadışı bahis ve dolandırıcılara yönelik harekete geçti. Operasyonların Düzce ayağında polis ve jandarma ekipleri daha önce belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda çok sayıda kişi gözaltına alınarak işlemleri için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Gözaltına alınan şüphelilerle bağlantılı olduğu düşünülen 1 milyar 132 milyon TL hesap hareketi de incelemeye alındı. Operasyonlarla ilgili sosyal medya platformlarından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 15 il merkezli yasadışı bahis, nitelikli dolandırıcılık ve bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik jandarmamız tarafından düzenlediğimiz operasyonlarımızda hesaplarında 1 milyar 132 milyon TL hesap hareketi bulunan 98 kişiyi yakaladık. MASAK raporlarına istinaden şüphelilerin hesaplarında yaklaşık 1 milyar 132 milyon lira hesap hareketi bulunduğu tespit edildi. Operasyonlar sonucu çok sayıda cep telefonu, sim kart, bilgisayar, banka kartı, kripto cüzdan ve dijital materyal ele geçirildi dedi. Bakan Yerlikaya ayrıca operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıkları ve operasyonlara katılan polis ve jandarma ekiplerine teşekkür etti.